Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün kitap videosu çekeceğim şöyle. Güzel kitaplarım var. Şöyle bakın. Temmuz ayı için güzel bir alışveriş yaptım. Şöyle kitap alışverişleri. Hepsini size anlatacağım. Fakat öncesinde neden olmadığımı söyleyeyim. 3 ay, 3 koca ay yoktum. Yani YKS'dir, odur. Zaten biliyorsunuz. Yani birkaç şey söylemek istiyorum bu YKS maratonu hakkında. Yani mesela bak ben size kendi rutinimi anlatayım. Sabah 10'da kalkıyorum. <clears throat> Kaç 4-5 aydır falan o rutin gidiyor yani. 10'da kalkıyorum. 3 saat ders çalışıyorum. Hani 4'e çıktığı oluyor ama 3'ü çok geçmiyor. Arada bir 4'ü geçiyor. Çünkü benim hani maksimum sevmediğim bir dersi yapmam 3 saat. Sonra kalkıyorum, gidiyorum. Kitap okuyorum, evime gidiyorum falan. Zaten kitaplar çok yol arkadaşı oldu bana bu dönemde. Yani YKS maratonuna girecek arkadaşlara sık kitap okumalarını tavsiye ediyorum. Böyle küçük kısa kitaplar okusunlar. Böyle kafayı çok yormayacak. Böyle ağır metinler okumasınlar. Onun dışında güzel, iyi yani. Tabii ben böyle video çekeceğim. Böyle geniş bir video. YKS rutinini anlattığım, böyle neler yaşadığımı falan çok yani anlatılabilir kısımlarını anlatacağım. Ama YKS geçmiş, her şey bitmiş. Ben yavaş yavaş başlamak istiyorum. Şöyle bir aşk sayfası Emile Zola. Bunu bir sahaftan aldım. Orada 15 liralık şey bölümleri var. Böyle 15 liralık kitaplar. Oradan aldım. Bu birincisi, 2 tane var burada. Yok pardon, 3 tane varmış. Yok pardon, 2. Hatırladım şimdi. Emile Zola benim çok sevdiğim bir yazardır. Germinalini, Teresa Raquin, Nasıl Ölünür? Bir de bir tane daha vardı. Onu unuttum. Onu okudum. Okumamış da olabilirim bu arada. <laughs> Emile Zola'yı görünce ve oradaki saf arkadaş bana önerdiğinde ben de aldım. Çünkü onun tavsiyelerine güveniyorum. Bu da Sevişmediğim Gün Ölürüm. Zeki Gezici. Güzel bir kitap. Biraz okudum. Şiir kitabı. Güzel. Üçte birini falan okumuşumdur yani. Bunu sona bırakacağım. Memleketim Trabzon, mahallem Tekfurçayır. Bu Trabzon'da hani yani adamın anılarını anlatıyor. Trabzon'da olup olmadığını bilmiyorum. Sadece bir savaşta olduğunu biliyorum. Orada anısını anlatıyor. Fakat farklı olan yanı bunu manzum şeklinde anlatması. İşte ben de bu yüzden bu kitabı aldım.
Bunu da biraz ileriye bırakacağım. Şöyle Juan Manuel Parada, İşgal ve Diğer Öyküler efendim. Şöyle beyefendiyi göstereyim. Görmüşsünüzdür. Kendisi Chavez kuşağı olarak adlandırılan en genç yazarları arasındaymış bu jenerasyonu, yani Chavez kuşağından yeni. Muhalif bir adam yüksek ihtimal. Merak ettim, aldım. Bana yine tavsiye etti, bak onu okuyabilirsin falan diye. Şunu koyayım. Tamam. Şimdiki bir üçleme, aslında üçleme dediğim üç kitap değil, farklı üç kitap ama aynı yazardan. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Cadı, Hakka Sığındık ve Efsuncu Baba kitapları. Cadı ve Efsuncu Baba, Gulyabani gibi halk efsanelerini konu alıyor. Yani böyle işte cin, min, cadı falan. Çok korktuğumuz ama geceleri hiç bize gelmeyen hani o şeyler var ya. <laughs> Onlar işte. Hakka Sığındık. Bu bir polisiye romanıymış sanırım. Böyle hemen okuyayım. Ha, İspanyol Gribi'nin geçtiği dönemde geçiyormuş. Yani 100 sene önce falan oldu ya, öyle bir saldım. Şimdi son ikiye geldik. Bunları ayırdım. Osamu Dazai'nin Öğrenci Kız kitabı. Bu kitap yazan Osamu Dazai benim çok sevdiğim bir adamdır ama yani kişiliğini <laughs> çok sevmiyorum çünkü sürekli sevgililerini intihara götürüyor. Çok komiğime gidiyor olay ya. Yani söyleyecek çok bir şey yok. Osamu Dazai olduğu için okumadım, aldım direkt. Normalde pek öyle yapmam. Ama böyle güzel yazacağına emin olduğum yazarlar var benim. Mesela Jack London, Dazai, Murakami, mesela Pavese. Pavese'nin Senin Köylerin kitabı. Hiç okumadım. Yani çok ufak okudum konusunu. Fakat aldım. Çünkü Pavese yani. Pavese çok güzel bir yazardır. Yani direkt bir kitapla gönlüme taht kurmuş bir adam yani. Sonradan şiirlerini, millerini de okudum tabii ama ilk başta bir kitapla direkt yani benim en sevdiğim yazar konusunda top noktaya girdi. Yaşama Uğraşı kitabını mutlaka okuyun. Çok güzel bir kitaptır. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Böyle güncelleyecek bir şey olunca atarım. Zaten bir video var aklımda. Konusunu da söyleyeyim. Bir şeyi sevmiyoruz ama neden sevmiyoruz? Nedenini biliyor muyuz? Öyle bir video çekeceğim. Yine kitapla alakalı olur büyük ihtimal. 6 dakika olmuş. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.